Y T. H Y T. <laughs> Hay hay hay. H Y T. Bir boktan haberim olmadı çünkü aşağıydım. <laughs> Ben boş geçtim her zamanki gibi. Çünkü hiçbir şeyden haberim yoktu neyse. Abi tek elle de oynamak çok zor lan. Lan. Hı. Bir dakika. Ha, yok ya. Okuma odası, kimlik doğrula. Dört numara senin vakti be ya.
Arkadaşlar öncelikle herkesten özür diliyorum. Özür diliyorum herkesten.
Bu benim lan.
Lütfen kötü söz kullanmayın. Arkadaşlar ben şimdi çıkacağım zaten üç numarada Joker. Ben köylüyüm arkadaşlar. Bana verseniz ben çıksam olur mu? Hem görev yapmanız, yani görev yaparsanız daha şey olur. O bir tane şey azalır. Daha çabuk kazanırsınız arkadaşlar. üç dakika ban yiyorum, oyuna giremiyorum. Arkadaşlar lütfen bana verin.
Bu dört numara mal.
Ya kötü söz kullanma falan filan kullanmayacağım ama gerçekten ne diye basıyorsun ya? Ya vermek isteseydi millet zaten sana önceki tur vermez miydi ya? Ya boş yere basmayın şu butona ya. Üf.
Bittim.
Deniz üstü köpürür.
Üstü köpürür. Ne diyor anamını? Annemin kızı var. Lan bu bir dakikayı... He doğru. Bu, bu altı numara herhalde otistik. Evet otistik. Sıra bana gelsin bir ya.
Gerizekalı altıncı altı olan oyuncuya kim konuşma hakkı verdiyse Allah belasını vermesin.
<laughs> Konuşamadı.
Ve lütfen boş boş e, bu tuşa basmayın. Ceset görmedik sürece hiçbir tuşa basmayın.
Beş. Dört numarayı şimdi söylemeyeyim arkadaşlar.
Allah akıl fikir versin altı numaralı oyuncu.
Söyleyebilirim ama bu boş boş basıyor. Lan internet.
Arkadaşlar.
İnternet. İnternet.
Lütfen şu altı numarayı eleyelim, yoksa ben valla altı numara. Kendisi
Neyse.
O zaten Arkadaşlar dört numaraya oy vermeyeyim.
Bir dakika yeteyi.
Belki kendisi Joker'dir. Biz üç numara diye düşünmüşüz. O yüzden direkt dörde vermeyeyim. Boş geçelim bence ya da altıya fark etmez.
Ben de dokuz numarayı uyuyorum arkadaşlar. Direkt dört numarayı vermeyin çünkü oyunda ban yemiyorsunuz. Öyle bir şansınız yok. Yani ben istersen buradan çıkarım, birisine arkadaşlık ekleyeyim. Görsünler yani. Birazdan görürsünüz. Birisine arkadaş ekleyeyim şimdi çıkıp girerim yani. dört numara ban yemiyorsunuz. üç dakikalık direkt girebiliyorsun. Biraz. Bir saniye bile geçse girebiliyorsun ya. Yalan söyleme sensin belki.
<laughs> Benim konuşma.
Arkadaşlar on numaranın dediği gibi ban yemiyorsun. Yani dört numara çok belli ettin kendini Joker olduğunu.
Bir numara Allah razı olsun.
Gerçekten üç numara Joker bilmem ne. Özür dilerim ama yani. Çok belli ettin.
Ben sövmemek için kendimi tuttum bunu.
Şimdi. Diyorsun beni atın oyundan. Çok belli ettin yani. Hiç anlamadık sanki senin şey olduğunu, Joker olduğunu.
Ben geçen tur ne yaptım biliyor musunuz?
Boş boş basmayın.
Yeni gelenleri söylüyorum.
Boş geçiyoruz sanırım.
Ben boşu boşuna yüz yedi T L mi?
Arkadaşlar bir de arkadaşlar on tane ceza yedikten sonra arkadaşlar ban yiyorsunuz.
Tabi oyunda.
Bilmiyorsanız öğreteyim. Benim dokuzuncu bu.
He ben...
Bir daha yersem ceza yiyorum arkadaşlar.
Hayır canım. Ben kaç kere girdim çıktım girdim çıktım. yüz kere bile girmiş çıkıp girip çıkmış olabilirim.
Ya yalan söyleme ya.
Hı.
Arkadaşlar bana verin de çıkayım lütfen ya. Bana verin.
Arkadaşlar Kur'an çarpsın yine dört numaraya vermeyin. Yalan söylüyor. Sik. Küfür ediyordum. Ha bak böyle. Bir dakika burayı sansürleyemeyeceğim. Çünkü şu an Y T'nin başka bir versiyonundayız. Yayınlama versiyonundayız. Neyse. Ne çekti bana. Abi bok gibi olacak ya şimdi. Neyse. Ben oynamaya çalışacağım yine. Emir göt gibi oldum böyle. Manzara odasında görev varmış. Abi böyle oynanmıyor ki ya. Keşke Y T'yi açmasaydım. Kanal değil de şu an yayını açmasaydım. Yayın değil video. Neyse şunu seçtik. Hı. Kur. Abi butona basacaktım, Y T kamerasını da attım. Kamerayı da attım lan.
Oo! İçinde, içinde tuta tuta zor diye sıçacağım vallahi vallahi.
Ne oluyor amına koyayım?
Oo! Bu gidişle sonunda salacağım bokunu altına.
Ne oluyor?
Sıç ya, sıç ya bokunu ya.
Bir şey diyeceğim. Bir şey diyeceğim. Şu an kayıttayız biliyor musun?
Acıları yine sıç ya. Ne de olsa.
Altı numara şu an kayıttayım, ifşa oldum. <laughs> Lan çıktı çocuk kayıttayım deyince lan. Çocuk zortladı. Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Saçma saçma şey açmayın. Çünkü telif yiyeceğim. Şu an Y T'deyiz biliyor musunuz? Müzik açmayın. Ban yiyeceğim lan.
Gerizekalı. Gerizekalı.
Lan Y T'deyim şu an. Mal mısınız? Müzik açmayın. Müzik açma, ban yiyeceğim.
Başlatsana mal.
Salak. Harbi bu üç numara maldı lan. Hadi be şu kaç kişiye altı geldi. Başlat bir numara. Hayyete yapın lan. <laughs> Beni ikna etme. Bu da olmuyor, bu da olmuyor, bu da olmuyor. Çünkü geri zekalı gibi bunu elledim. Ben vampir için para biriktiriyorum. Para biriktiriyorum. üç yüz lira olsa iki tur yapabileceğim. yüz elli yüz elli kaç ediyor anne? üç yüz etmiyor mu? E üç yüz ediyor. Köylü oldum. Vampir olsam bir Y T'de lan. Y T'de vampir oluyormuş. Oy patlarım. Ama Y T'de vampir olma ihtimalim yok. Ben öyle bir şansım var. Bazen vampir oluyorum, bazen olmuyorum. Hadi. Heh. Aa! Aa! Y T çekerken oynamak çok zor lan. Hı. Hani sen bunu iki saat ara. İki saat ara dedikten iki saniye sonra bulan ben. Brrr. Şöyle okuma odasını yapayım. Orada elim geldiği için çok özür dilerim. Y T. Elim geldiği için özür dilerim. Lan. Bir git. Abi bir beni sal. İnşallah YouTube bu kadar şey kabul eder be. Beni kabul eder. Bundan daha çok dakika falan atan var. Bakayım benimki kaç dakika? sekiz dakika olmuş. Oo şerifim. İyi. Y T'de bir şey oldu. Wow. Lan bok gibi gözüküyor. Hı. Hı. Şimdi konuşma sırası bana gelince konuşacağım. on numarayı bok gibi.
Abiler ben şey diyeyim ya.
Abiler.
Şey hmm, Büyüteç'ine baktım. Vampir beş numara.
Büyüteçe baktım.
dört numaraya gittim baktım. Vampire beş numaraya veriyorum. Konuşmayın.
Beş numara.
Neden konuşmuyoruz? Bekle bekle hesabını soracağım. Y T sen güzel be. Ben neden Y T diyorum? Kamera kullanıyorum. Kamera. Bak. Kameraya bir şey olmuş. Bak açınca böyle oluyor.
Arkadaşlar ben kimsenin olduğunu görmedim. Ben en son
Flaşı açtım aşkım.
galiba şeydeyim ama ben hatırlamıyorum ya. Boş verin. Siz kime verelim diyorsanız ona verin.
Arkadaşlar küfür edecekler varsa lütfen etmesin. Çünkü Y T'deyiz şu an. Yani YouTube'dayız. Video çekiyorum da neyse. üç numara sen herhalde adli tıp uzmanıyım demek istiyorsun da. Hmm, beş numara olma ihtimali nereden anlayacağız? Belki değilsin, yalan atıyorsun. Bu arada şerif oldum. Bana suç atmayın. Ben çünkü şerifim yani. beş numaraya vermezsiniz. Konuşmam bitmedi.
Arkadaşlar benim hiçbir şeyden haberim yok. Ben köylüyüm gerçekten.
Senin de bir boktan haberin yok kardeşim.
Köylüyüm. Ben en son galiba sekiz numara.
Senin de bir boktan haberin olsun. Değil mi anne?
Bir de üç.
Bu bir numaranın hiçbir şeyden haberi yok.
üç ile altı mı? sekiz ile altı mı? Öyle bir kişiler vardı yanımda.
Hı.
Onlarla takılıyordum. Onlar sonra gitti altı ile sekiz.
Bak bu kesin vampir.
Gittiler. Ben o tablo görevini yapıyordum. Resmi.
Yalan söylüyor. Yalan.
Arkadaşlar ben şey yaptım. Ee, neydi? Kimlik dolma yaptım. Sonra şeye gittim. Bu yıldızlara bak şeyini yaptım. Ondan sonra zaten mühendis oldum. Şeyi çıkıp girdikten sonra e, korkmayın.
Karabara karabara altınına hana gara.
Ya bu vampir falan demeyin. Ben mühendistim.
Konuşamadım.
Ee, üç numara beş numaranın olduğunu söylüyor. beş numaraya verelim. Baktık beş numara değil. üç numaraya veririz.
Annem bu ne vereceğiz?
İlk önce beşe vererek.
on dakika oldu.
beş diyor çünkü üç numara.
Wow. İnşallah çok izlenir lan. Arkadaşlar bakın bence biz yine
Vallahi bak şey.
ben şerifim. Valla üç numara başka birisini diyorsan onu da ben vurayım istersen. Arkadaşlar lütfen müzik açmayın. Telif hakkı. Arkadaşlar telif yiyeceğim. Arkadaşlar müzik açmayın. Lan telif yiyeceğim. Telif yiyeceğim, müzik açma. Telif yiyeceğim. Ben bunu atarım. <laughs> Sırf size video atmak için bunu yaptım. Sizin görmediğiniz bir şey yapacağım ama. Ben yanlışlıkla onu verdim. Helal yarım. Yalım. Yarım. Yalımmış. Özür dilerim bu arada. İki numara yanlışlıkla verdim. Elimdeydi. Parmak ucumdaydı kesinlikle. Kesinlikle bilerek vermedim. Bilerek. Bilerek dedim az önce. Bilerek değil de. Bakayım. Seni vurarım ha kardeş.
İki numara vampir misin? Söyle.
Bak diğer vampir kim biliyor musun? Yedi numara. Yedi numara.
Nereden biliyorsun?
Diğer vampir.
Nereden biliyorsun?
Oy kullanmazdı. Oyu boş ver işte, ben gidiyorum.
Vurayım mı? Korktum amına koyayım. Ben senden korktum. Bakalım üç numaraya. Neyse kalsın. Ben. Abi kim görevini yapmadı? Ben birisini vuracağım ve şansımı deneyeceğim arkadaşlar. Kara para kara para oturur masaya. Ben beş numarayı vuracaktım lan. Lan. beş mi? Yok ben yedi numara, pardon pardon. yedi numara. Ne oldu? Aa! Ben yedi numarayı vuracaktım lan. Bir içimden geldi sonra vurmayayım dedim. Y T de biliyor. Niye sesiniz çıkıyor?
Bizi başka odaya.
Bir numara yerine dur.
Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Ne olur müzik açmayın.
Ben sen görüyorum.
Ban yemek istemiyorum. Ha! Ha! Kurgu değildir. Bakın kurgu değil. Kur'an çarpsın gibi değil. Vlogda anne ben neden böyle bir şey çekiyorum? Artık böyle videolar çekeceğim. Çünkü böyle rahatmış. Köylü oldum ya yine. Ya bir kere köylü olmayayım. Böyle görüyorsunuzdur inşallah. Ne oldu? Aa! İnşallah böyle görüyorsunuzdur yeti. Yaptım. Lan!
Arkadaşlar ben adli tıp uzmanıyım. Sadece iki numarayla üç numaranın ikisinin başında bakın adli tıpım. iki ve üç vampir. İlk iki numarayı zaten belliydi neyse. iki ve üç vampir. iki numara tam geliyordu muhtemelen ya beni öldürecekti ya da bir bok yiyecekti, ne yaptıysa artık. Öldürmüş çıkmışlar. ikiye verin adli
Bir şey diyeceğim, adli tıp uzmanı nerede seçildi? Ben Y T video çekerken e, hiçbir şey görmedim çünkü Y T'nin kamerasını ayarlamaya çalışıyorum. Neyse. Bilmiyorum, dokuz numara şey adli tıp uzmanı da olmayabilirsin ama sana güvenip iki numaraya vereceğim.
Arkadaşlar bence on numara, iki numara, üç numara katil. Ben mühendisim. Hani böyle demeyin mühendislerin çoğu vampir demeyin.
Tamam, hepimiz alkış.
Ben mühendisim gerçekten bak. Yemin ederim ki mühendisim. Bence on, iki, üç. Ee, dokuz numara ilk önce üç mü iki mi artık bilmiyorum.
Alkış yaparken annem bana kızması şaka mı?
Bence ilk önce ikiye verelim. iki değilse artık.
Aynen kardeşim, sonra ben suçlu oluyorum.
Arkadaşlar ee, zaten bir numara gitti direkt ki ya on numara, iki numara, üç numara.
Ben buna güvenip
Zaten e, yedi numara zaten vampirmiş, gitmiş. Git, gittin on numara açıyorsun. Bir de e, dokuz numara ben arka taraftan vanayı açmaya gidiyordum. Sonradan bastın. Ben görev yapmaya gidiyordum oradan. Bir de bomba görevini yaptım. Ondan sonra çıktım. Gittim. Bir de gelmişsin direkt bana suç atıyorsun.
Abi benim ne suçum var? Ben dokuz numaraya güvenip ikiye vereceğim dedim mi?
Hayır iki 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 arkadaşlar.
Aa bak Y T de şahit. Ben Kur'an çarpsın ki de köylüyüm.
Bana verin bana.
on numara.
Bakın Y T görün.
Verin bana. Verin bana.
Ben köylüyüm Y T bakın.
Arkadaşlar bir dakika. Bir numara mühendis. Ben adli tıpım, on numarada şerif olur muhtemelen. Bir susar mısınız?
Hayır şerif değilim.
Bir susar mısınız? Bir numara mühendis. Ben adli tıpım.
Verin verin bana verin bana verin.
On numarada şerif olur arkadaşlar.
Susun lan bana verin.
Çok büyük ihtimalle
Bana verin.
Hayır.
Bana verin lan susun.
şerif olursun. Olursun.
Evet. Oturmuş.
Ama olabilirim.
Joker ben de kendime
Y T de şahit. Y T şahit değil mi anne? Ben köylüyüm. Bak ben köylüyüm anne. Y T şahit. Annem şahit. Bak benim şahitim var. Bunların şahiti yok. Bak böyle zor olursun. Bak. Zafer. Ne oldu lan Eren? Sana koydum Eren.
Ah ya. Ne alaka oğlum?
Aslında
Adli tıp uzmanlığı var ya. Ben bilseydim direkt öldürürdüm ya.
kara para kara para oturdular o masaya.
dokuz numara adli tıp uzmanı olduğunu bilseydim var ya direkt seni gelir öldürürdüm.
Kara para kara para oturdular o masaya. Lan o da nesi?
Mı? Yo, Eren'le aynı oldu. Kara para kara para oturdular o masaya. <laughs> Zor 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 zor. Oyunu zor ettim. Neyse ben de gel. Ben sen sen benim neden geliyorsun? Hep doğru ben söyledim. Ben bıktım. Bir, ben bıktım. İki.
Manen.
Abi ben bunu nasıl tutturacağım? Size çekmesem olur mu?
Hayır, ben de onu bir daha
Neyse ben size köylü müdür, vampir midir olduğumu söylerim. Hmm. Neyse.